Babatorik.
İngiltere Premier Ligi 9. hafta karşılaşmasında ligin son sırasındaki Blackburn Rovers Tottenham'la karşı karşıya gelecek. Blackburn sadece 5 puan toplayabildi 8 maçtan ve 1 galibiyet aldı. Steve Kean çok ciddi baskı altında taraftardan, geçen sene kulübü alan Hintli tavuk firması ve sahipleri gerçekten de büyük hayal kırıklığı yaşatıyorlar Blackburn taraftarlarına. Çok daha fazla beklentiler vardı. Tam tersi oldu. Şimdi Premier Lig'de kalıp kalmama düşünceleri öne çıktı. Evinde bu sene oynadığı 4 maçın 3'ünü kaybetti Blackburn. Ve de son maçta Queen's Park Rangers'la deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Evinde oynadığı son karşılaşmada ise taraftar artık Keane'in görevi bırakması için pankartlı protestolarını sürdürüyorlardı. Hem tribünde hem de stadın dışında. Tottenham ise ilk iki maçta iki kez yenildi City ve United'a. Daha sonra oynadığı 5 maçın 4'ünü galip bitirdi. Son haftada da Newcastle deplasmanında iki kez öne geçmesine rağmen 2-2 beraberlikle kapattı maçı. Newcastle deplasmanındaki 2-2'lik galibiyete, beraberliğe rağmen galibiyete daha yakın olan taraf aslında Newcastle'dı. İlk yarı 40. dakikaya kadar Newcastle'ın pozisyonları var. Daha iyi futbolu var. Ama Cabaye'nin 40. dakikada kaptırdığı topu Adebayor ceza alanı içine taşıdı ve yaptırdığı penaltıyla bir anda öne geçti Tottenham ve ondan sonra işin momentumu biraz değişti. İkinci yarının hemen başında Newcastle beraberliği yakaladı. Daha sonra bir kez daha öne geçti Tottenham. Fakat gole kadar, ilk gole kadar, özellikle penaltıya kadar olan bölümde Tottenham'ı çok iyi görmedik işin açıkçası. Ama Blackburn Tottenham arasındaki karşılaşmalarda Tottenham'ın son zamanlarda çok ciddi büyük üstünlüğü var. Son 4 maçın 4'ünü kazandı ve son 6 maçta da bu fikstürde beraberlik çıkmadı. Onu da söylemek lazım. Blackburn Arsenal'ı 4-3 yendiği karşılaşmadan sonra ki 3 maçtan galibiyet alamadı. 2 kez yenildi. Geçen hafta da dediğimiz gibi berabere kaldı. Burada daha riskli bir oyun olarak Tottenham'ı tabii şanslı görüp 2 oynamayı deneyebiliriz. Ama daha kesin bir oyun Tottenham'ın buradan yenilgisiz ayrılacağıdır. Blackburn'un çok kazanma şansını ben görmüyorum. Dolayısıyla 0-2 çifte şans.
Babatorik.